Arkadaşlar selamünaleyküm. Nuri Boyka kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrardan herkese merhaba. Aslanları saldım arkadaşlar. Bugün menülerinde de güzel bir yemek var. Nasip olursa. Gölge gördüğünüz gibi arkadaşlar kilo olarak bayağı toparladı. Yakında toparlak bir şey olur artık. Değil mi Gölge? Otur bakayım. Otur. Otur kızım. Otur. Gölge otur bilmiyor daha. Boyka biliyor. Arkadaşlar köpekler bağlı olduğu için <clears throat> Boyka Reis Gölge'yi özlemiş biraz. Bak bak nasıl naz yapıyor Gölge. Oo. Gel koş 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 koş. Boyka bak. Başladın ya. Gölgenin yavrularını güzel sahiplendirmiş. Çok şükür arkadaşlar. Koş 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 koş. Boyka. Şşş. Geç bakayım. Hayır. Ne yapıyorsun? Boyka. Otur ha. Arkadaşlar ben şimdi <clears throat> Boyka ile Gölge'nin, Oscar'ın bir de Mia'mız var artık. Onların yemeklerini hazırlayayım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Köpekleri bağladım. Şimdi bugüne özel spesiyel Gölgenin kabında altta mama da var. Maşallah zaten iştahı on numara maşallah diyelim. Bu da Boykamızın Boyka, acıktın mı oğlum? Gel bakalım. Boyka'nın yemeğini de verelim arkadaşlar. Maşallah oğluma. Aslan oğlum benim. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir menü oldu. Afiyet olsun canlar. Burada da Oscar'ın ve Mia'nın yemekleri var poşette arkadaşlar. Onlar da çatıda. <clears throat> Onları da güzel besleyeceğim bugün. Hep mama, hep mama nereye kadar değil mi Boyka? Değil mi Gölge? Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.